Kenti ele geçirmesinin ardından evlerini terk eden Türkmen ve Arapların akın ettiği Kürt bölgesine gelenlerin sayısının yedi yüz bini bulduğu belirtildi.
Irak Şam İslam Devleti'nin Musul'un ardından Türkmenlerin yoğun olarak yaşadığı Telafer ilçesini ele geçirmesiyle ve bazı yerleşim birimlerine de saldırılarını sürdürmesi üzerine yüz binlerce insan evlerini terk etmeyi sürdürüyor. Irak Şam İslam Devleti'nin vahşetinden kaçanlardan büyük bölümü Irak Kürdistan bölgesine akın ediyor. Daha önce Suriye'de Kürtlerin yaşadığı Rojava'dan yaklaşık yüz bin kişinin göç ettiği Kürt bölgesine Musul, Telafer başta olmak üzere IŞİD'in saldırdığı bölgelerden göç sürüyor. Kürt yönetiminin başkenti olan ve parlamento binasının bulunduğu yaklaşık bir milyon iki yüz nüfuslu Erbil'e seksen kilometre mesafede bulunan Musul, yüz kilometre mesafedeki Kerkük ve yüz elli kilometre mesafedeki Telafer'den gelenlerin sayısının yedi yüz bini bulduğu belirtildi. Kürt bölgesinin girişlerinde sıkı denetim yapılırken, Kürt İstihbarat Örgütü Parası'nda bölgeye girmek isteyenlere sık arıyor. Erbil'in yanı sıra yine Musul ve Telafer'e yakın bulunan Duhok, Zaho ile Kerkük'e sınır olan Süleymaniye'de IŞİD'in sızmasını önlemek için önlemler artırılmış durumda. IŞİD'in saldırdığı bölgelerden kaçarak Erbil'e gelenler varsa akrabalarının veya uygun bir otele yerleştikten sonra çoluk çocuk kenti gezmeye çalışıyor. Sosyal yaşamı gelişen Kürt bölgesi sadece Musul ve çatışmaların olduğu bölgelerden kaçanları değil, tatil için Bağdat'tan gelen zencileri de ağırlıyor. Mültecilerin Erbil'de ilk olarak uğrak yeri tarihi Erbil Kalesi'nin hemen altında bulunan rengarenk fıskiyesiyle suların fışkırdığı park oluyor. Mülteci aileler geldikleri bu parkta ışıl ışıl akan rengarenk görünümlü suların altında çoluk çocuklarıyla bol bol hatıra fotoğrafı çektiriyor, savaş stresini atıyor. Musul ve Telafer'den kaçan Araplar ve Türkmenlerin çocukları göç yollarında yaşadıkları dramı yine Erbil'e geldikten sonra bir nebze de olsun gidermeye çalışıyor. Erbil Valilik binası önündeki rengarenk parkta akşam saatlerinde anne ve babalarıyla gelen çocuklar parklardaki heykellerin önünde poz veriyor, ışıl ışıl akan suların önünde kadın heykellerinin kucağında oturuyor.